He, dur dur bak şimdi sana kimi vereceğim. Verme verme, konuşmak istemiyorum ya. Kemiklerini kırarım senin, al şu telefonu. Ya bana ne bana ne, konuşmayacağım hiç.
Oğlum dolaba 2 dilim pasta koymuştum. Siz mi yediniz?
Ha, ben yedim.
Oğlum biri babanın da ama.
Aman yeseymiş, ne yapayım?
Diğeri de benim.
Diğeri senin miydi? Anne çok özür dilerim.
Olsun oğlum, önemli değil.
Bugün çok mutluyum. Keyfimi hiçbir şey bozamaz. Efendim anne.
Oğlum yemeğin altını kapattın mı?
Teyzeciğim zahmet etmişsiniz ya, çok sağ olun.
Ne zahmeti oğlum? Sen de benim oğlum sayılırsın. Ye güzelce. Tatlı da yaptım. Yemekten sonra yersin, olur mu? Bir daha ev arkadaşlarını çağırma, duydun mu? Eşek sıpası. Biraz da sen onlara git.
Oğlum yatağını toplasana, bu ne böyle? Anne gece yine yatacağım zaten ya, kalsın işte. Ne demek kalsın? Eve misafirler falan gelirse bu rezilliği görünce ne diyeceğiz? Ya el alem odamıza girip yataklarımıza mı bakıyor? Toplamayacağım işte. Toplayacaksın. Toplamayacağım.
İç şunu, içmezsen nasıl iyileşeceksin?
Anne ben şurup içmeyi sevmiyorum ki.
Aç ağzını aç.
Bir de beyaz şurup bu. Tadı iğrenç.
Anne lafı dinlemezsen böyle hastalanırsın.
<laughs> Lan teker teker yesene. Ya tamam karışmasana. Bak hala ikişer ikişer alıyorsun ya. Ben böyle yiyeceğim ya, sana ne? <laughs> Anne.
Bunu atayım mı?
Hayır.
O zaman bunu atayım.
Hayır.
Oğlum bir sürü ıvır zıvır var, atalım işte.
Anne niye her şeyi atmak istiyorsun ya? İlla bir şey atmak istiyorsan bunu at.
Bırak kardeşini.
Lan tamam sus. Ağlama. Annem gelecek. Sus. Bak para da veririm. Hem o kadar sert vurmadım ki. Sus. Ya abi susmam için daha çok vuruyorsun. Sen nasıl bir manyaksın ya? Anne.
Aha vallahi konuşacak. Baba diyecek.
Ha?
Hadi oğlum, hadi baba de. Hadi.
Tablet, tablet, tablet. Babam, canım babam. Bak sana neler hazırladım.
Para bitti.
Baba maaşın daha bugün yattı ya. Ne ara bitti?
Borçları ödedim.
Ya çocukluğumdan beri borç, borç. Ne zaman bitecek bu borç?